Koronavirüs vakalarında ciddi bir artış var. Özellikle son bir aylık süreçte günlük vaka sayısı yeniden on binlerle ifade edilmeye başladı. Hatırlatma dozu aşıları için randevular da açıldı.
Son dozun üzerinden 6 ay geçtiğinde aşının etkisi azalmaktadır. Bu süre dolmuşsa yeniden aşı olunması önem arz ediyor.
Koronavirüs salgınının en önemli silahı aşıda hatırlatma dozu randevuları açıldı. Uzmanlara göre riskli grup için aşı zamanı.
Hatırlatma dozlarının zamanı gelmiş kişilerin, özellikle de 50 yaş üstü bireylerin, kronik hastalıkları olan kişilerin hatırlatma doz aşılarını olarak korunmaları büyük önem taşıyor.
Son dozun üzerinden 6 ay geçenler e-nabız sistemi üzerinden randevu oluşturabilecek. Hatırlatma dozu için BioNTech, Sinovac veya Turkovac'tan biri tercih edilebilecek.
Hatırlatma dozu zamanı gelmiş kişilerin mutlaka hatırlatma dozlarını bu üç aşıdan biriyle olması önem taşıyor.
Maske yasağının kalkmasıyla vaka sayıları artışa geçerek son 2 haftada 5 kat arttı.
Covid yeniden gündeme gelmeye başladı. Omikron varyantına bağlı vakalar başka ülkelerde olduğu gibi bizde de artış gösteriyor.
Vaka artışı şimdilik hastaneye yatış ve vefat sayılarına yansımadı. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca artan vakalara karşı hatırlatma dozu için uyardı.
50 yaş üstüyle risk grubundakilerin son aşıları üzerinden 6 ay geçmişse hatırlatma dozu aşılarını olmalarını ısrarla öneriyoruz.